Merhaba. Sizi yatakta karşılıyorum. Çünkü çok hastayım. Dün ben kütüphaneye gittim. Bir şeyim yoktu. Aslında bir aydır boğazlarım çok ağrıyor. Ama hani pastil içtim. İyi geçer diye düşündüm. Ancak geçmedi. Sabaha karşı ateşim çıkmaya başladı. Sonra üşümeye başladım. Sonra pişmeye başladım. Şuralarım çok acıyor. Kemik ağrım çok fazla var. Bu şekilde. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bir nöbetçi eczane bulmam gerekiyor. Onu da bilmiyorum nasıl gideceğim ama evimin kirasını çekmem gerekiyor. O yüzden gitmem gerekiyor. Kira için gitmem lazım. Kirayı çekip vermem lazım daha doğrusu. Biraz hem de elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim. Çünkü şu an saat iki kırk iki, burada saatim var, ona bakıyorum. Birazcık daha kalkayım, çorba içeyim. Bugün oruçlu değilim. Ee, galiba biraz zorladı beni. Sonuçta aslında doktorum bana bize mesaj attı, hani tutabiliyorsanız tutun diye. E, tutma süreci zorlamıyor. Beni sonrası çok zorluyor. Oruç açıldıktan sonraki süreç çok zorluyor. Bu şekilde biraz kahvaltı yapayım, bir şeyler yiyeyim, peynir meynir yiyeyim. O zaman hastalık vloguma hoş geldiniz. Bu vlogda bol bol salya, sümük görebilirsiniz. <laughs> Ama korkmayın, her şey düzelecek diyelim. Hem şu etrafı biraz toparlayayım. Şu pencereleri açayım, eve temiz hava girsin. Yatmaktan yoruldum. Hiç sevmem yatmayı. Hadi o zaman. Önce üzerimizi değiştirelim. Gidelim kirayı çekelim. Kirayı vereyim. Öncelikle üzerimi değiştirdim. Aslında niyetim <laughs> gidip kirayı çekmekti. Ancak başım döndü. Dedim önce bir kahvaltı yapayım. E, ondan sonra giderim, çekerim kirayı. Sonuçta acelesi yok. Akşam saat, akşama kadar yolu var yani. Aradım da ev sahibimi. Müsait mi diye sordum. Önce bir kahvaltı yapayım. Ardından gideceğim. E, hasta olduğum için sahura kalkmadım. Dedim ki hani zaten oruç tutamayacağım. Kalkmayayım. Gereksiz bir uyuyayım. Ee, o yüzden çok açım şu an. Çünkü aç, aslında açlığımı hissetmiyorum. Ama başım dönmeye başladı. Yolda bayılırım bayılırım dedim. E, bayılma falan olmasın. O yüzden şöyle bir kahvaltı yap, hazırladım. Ben maydanozu çok seviyorum. Böyle domates, salatalık, biber, peynir ve e, şurada iki tane minicik zeytin koydum, yeşil zeytin. Böyle bir sürülebilir peynirim var. E, ben ne yazık ki bir bütün e, Bunun adı neydi? Hurma. Hurmayı yiyemiyorum. Bunu akşam sahurda, pardon iftarda ısırmıştım. Büyük ihtimal bunu yemem ama buradaki cevizleri yiyeceğim. Ve biraz canım tatlı istiyor. Bu markanın hiç reçellerini denediniz mi? Şekersiz reçelleri var. İddiaları öyle. Doğruyu yanlış tartışmıyorum. Çocuklar bağırıyor. Çünkü dediğim gibi saat şu an üçe geliyor. Ee, bu arada ben mutlaka yemek yerken ve herhangi bir şey yaparken bir şey izliyorum. Fokus olamayacağım şeyleri izliyorum. Fokus olacağım şeyleri işte yatakta veya ilerleyen yerlerde ve saatlerde e, izliyorum. Şimdi bu e, Law and Order izliyorum. Sezon olarak kaç tane, kaçıncı sezondayım? sekizinci sezonda yazıyor ama ben bilmiyorum neredeyim. Çünkü öyle sürekli izliyorum. Zaten Netflix'te bulabilirsiniz. otuz Mart sonmuş. Ben de sürekli izliyorum. <laughs> Ben kahvaltımı yapayım. Ha, bu arada dikkat ettiyseniz herhangi bir karbonhidrat yok. Çünkü aynı anda hem karbonhidratı alıp hem de bunları tüketemiyorum. O yüzden karbonhidrat tüketmeyeceğim. Peynirlerimi yemeye gayret edeceğim. Ama ben yemeğimi yiyeyim. Tekrar görüşelim. Çok kötüyüm. <laughs> Sesim hiç çıkmıyor. Aa, bu arada şunu da göstermek istiyorum size vitamin olarak neler aldığımı. Bir saniye. Hatta burada bir tane vitamin eksik. Genelde hemen direkt yanımda oluyorlar ki unutmayayım diye. İftardan sonra hemen tüketiyorum. Zaten multivitamin sürekli tüketiyorum. Akşam yatmadan önce iki günde bir magnezyum tüketiyorum. Kendiniz hangi markayı almak isterseniz. Bunu keza yine iki günde bir tüketiyorum. Saçlarım, ellerim için. Ayrıca bunlar ekstra bir tane daha vitamin tüketiyorum. Yine saçlarım ve ellerim için. Ancak şu an bulamıyorum. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Kolajen zaten fix tüketiyorum. Elimden geldiği kadarıyla sarkma ve başka bir şey olmasın diye. E, kolajeni de ben çok alışmıştım kahveyle içmeye. Bu süreç hiç kahve içmedim oruç sürecinde. Beni birazcık zorluyor çünkü kahve. E, o yüzden genelde normalde iki şat halinde içiyordum. E, çayın içerisine koyamıyorum. O zaman çok çirkin bir tadı oluyor ki bunda elma konsantresi var. Ya meyve suyunun içerisine veya şerbetin içerisine koyuyorum. Bu şekilde tüketmeye özen gösteriyorum. Bunları da önüme koyuyorum ki hiç unutmayayım diye. Çünkü unutabiliyorum. Her şeyi unuttuğum gibi. Tek bir şey unutmuyorum bu dünyada. <laughs> Annemi, babamı ve kardeşlerimi. Geri kalan her şeyi unutabiliyorum yani. O zaman ben yemeğimi yemeye başlayayım. Bitince de ne kadar yediğimi gösteririm size. Görüşmek üzere.
Ceza hukuku sisteminde cinsel içerikli suçlar özellikle
Normalde kolay kolay bitiremiyorum. Cevizimden de bir parça yedim ve peynirden tüketmedim. Çok azıcık da bu reçelden yedim. Dediğim gibi bu normal reçellere benzemiyor. İçerisinde yüzde elli beş oranında meyve var. Bunu böyle şeyde nerede bulabilirsiniz? Kaya peynircilikte diye hatırlıyorum. Bir ara BİM'e geldi. Ben orada çok beğenmiştim. Şimdi bir iki bir şey aldım. Onları da size göstermek istiyorum. Ya bu hafta sonu vloglayacaktım. Orada size gösterecektim. Ne bulduk ne bulduk. Neyse bu vlogda göstereyim size. Çok seveceksiniz. Özellikle iki şey bayılacaksınız. Şimdi onları göstereyim size. Mendilimi aldım. Geldim. Ama korkunç görünüyorum. <laughs> Çok özür dilerim. Gerçekten korkunç görünüyor ama bunları göstermek istiyorum size. Bunları geçen hafta almıştım. Bekletiyorum ki sırf siz de görün diye. BİM'e geldi bunlar. Ee, çok tatlı. Ay bayılacaksınız. Ben çok beğendim. Bu şekilde şöyle göstereyim size. Bu şekilde defterlik, notluk. Çok affedersiniz. Böyle bir aparatı var. Şöyle göstereyim. Diyelim ki velev ki bu bitti. Yenisini kullanmak istiyorsunuz. Bunu buradan çekip çıkarabiliyorsunuz. Yenisini takabiliyorsunuz. Ve içerisinde de böyle bir e, not tutacağı var. Bu da çok güzel. Ben buna bayıldım. Neyini sevdim? Tabii ki pembe oluşunu. Pembe rengi aşığım. Ardından böyle bir kalem aldım. Bunu da BİM'den aldım. Bunu da beraber açalım istiyorum. Ee, şöyle açayım şurayı. Çok affedersiniz. Ay ben hiç bunları göstereceğim zaman hiç böyle hayal etmemiştim. Ama çok hastayım. Gerçekten aşırı hastayım. Böyle bir açabiliyorsunuz. Şu pomponun tatlılığını Allah. Bir de üf, biraz toz tutuyor. Şurada bir kuş var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu ara ruhum anka kuşu gibi. Ay ama nasıl elime yakıştı. Benden böyle tarih dersi dinlemek ister misiniz? Dinleyeceksiniz. <laughs> Biliyorsunuz ki sosyal formasyon alıyorum. Onun için gel yapıyorum. Şimdi iki ürün daha göstereceğim size. Şimdi pembelerden gitmek istiyorum. Benim evimin e, yakınında bir export var. E, hatta ben oradan geçen sezon size göstermiştim. Taytlar falan alıyorum. Ben oranın malına bayılıyorum. Bu da oranın malı. Bir bakın bu. E, ki aslında ben sıkıntı olur diye korkuyorum. O yüzden göstermek istemiyorum. Ama bunun tanesini üç yüz elli liraya.
Bunun üstü var. Ve şunun renginin güzelliğini. Böyle bir üstü var. Alt üstü takım. Böyle zaten üstümde görürsünüz. Çünkü neden olmasın? Neden olmasın? Bir de böyle bir pantolon aldım. Bunu da dört yüz elli liraya aldım nakitte. Ama pantolona ben bayıldım. Ben yıllarca pantolon giyemedim. Bunun en büyük sebebi kilolarımdı. Şimdi kiloları verdik. Çok şükür. Hal böyle olunca da yeni pantolon sezonunu açtım kendimde. İlk defa pantolon aldım. Normalde bunun otuz altısı oldu. Ancak ben bu modeli daha salaş bir model olarak düşündüğüm için böyle bir pantolon daha bol olan otuz sekiz bedenini aldım. Şöyle göstereyim size. Paçaları aşağı indikçe bollaşıyor. Biraz salaş bir model olarak duruyor. Ben bunu çok seviyorum. Ama en çok hangisini beğendiniz diye sorarsanız kesinlikle. Bu arada altını medium seçtim. Daha bol dursun diye. Ama üstünü özellikle göstermek istiyorum. Allah'ım bugünleri gördüğüm için çok teşekkür ederim. Şükürler olsun. Güya ben bu hafta benim ameliyatımın birinci yılı doldu. Sizinle beraber bir yılı değerlendirecektim. Ancak bu ses tonuyla hiçbir şey değerlendiremem. Affedin beni. Şimdi ben gideyim. Şimdi artık gerçekten gideyim, geleyim. Yoksa yapamayacağım. Haydi o zaman. Görüşürüz. Hadi gidelim. Bir iki bir şey alalım. Gelelim ve kirayı ödeyelim. Ayıp olmasın insanlar. Onlar da benden para bekliyor. Come on. <laughs> Çamaşır makinesini çalıştırayım çıkarken. Hastayken dışarı çıkmaktan nefret ediyorum. Ama gitmem gerekiyordu. Kirayı verdim. <laughs> Çok ağlıyorum. yüzde elli zam yapıldı. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Sonuçta bu bir döngü. Bu döngüden kurtulabilmek için kendi elimize almamız lazım. Şimdi birkaç bir şey aldım. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Tabii ki bu kargaşayı da bulabilirsem. Evet, buldum. Hayret, nasıl hemen buldum. Bunlar e, BİM'e indirimli gelmiş. yirmi yedi liraydı. Normalde otuz beş lira. Yani sekiz liralık bir karınız olur. Ama sadece bu ürün yaban mersinlisi gelmiş. Ben Sekkuart'ı sahurda tüketiyorum. Bir şey daha göstereceğim. E, kefir. Bunu diyeceksiniz ki neden böyle küçük aldım? Çünkü şu an büyük alsam bozuyorum, içemeyeceğim. Biliyorsunuz ki kapağı açıldıktan sonra üç gün içerisinde tüketilmesi gerekiyor. Bu yüzden içemeyeceğimi bildiğim için almadım. Şimdi ben bir evi temizlemem gerekiyor. Çünkü az önce video çektim, olduğu gibi evi bıraktım. Hemen gittim geldim. Ee, şimdi biraz evi temizlemem gerekiyor. Bir silip süpürmem lazım. Ee, böyle. Bir de domates çorbası yapmayı düşünüyorum. Sebze çorbam var aslında ama geçen kız arkadaşlarımla bir yemeğe gittik. Ben tabii ki tabağımın hepsini yiyemiyorum ne yazık ki.
Orada domates ve biber vardı közlenmiş. Onları rica ettim alabilir miyim diye. Onları buzdolabına koydum. Şimdi birazcık soğan közleyeceğim. Domates çorbası yapayım diyorum. Güzel güzel içeriz çünkü onun için kaşar peyniri de aldım. Canım domates çorbası istedi. Devam edelim. Bunları size gösterir miyim bilmiyorum. Belki gösteririm, belki göstermem. Çünkü ev şu an çok kötü bir durumda. Ben sadece uyuyup uyanıp yattığım için devam edelim. Göstermeyi unuttum. Bu dünya tatlısı nergisleri ve sümbülleri de aldım. Bazen o kadar acele ediyorum ki her şeyi unutuyorum. Üstümü değişiktim. Aa dedim çiçek almıştım, onları göstermedim. Bu hasta halimde, kendi, bu arada çamaşır makinesi çalışıyor, kusura bakmayın. Bu hasta halimde dedim ki çiçekler beni mutlu eder, neden almayayım? Şimdi bunları bir güzel suyun içerisine koyacağım. Ardından evet ev işi yapalım hadi. Bekliyordum. Çamaşırları asacaktım. Çorba da yapacaktım. Ancak dayanamıyorum. Çok başım ağrımaya başladı. Başım dönüyor. Ezan da okunuyor. Süper. Ben biraz uyuyayım. Saat şu an dört. Dört buçuk. Altıya kadar uyusam yeter. Altıdan sonra kalkar biraz daha çabalarım. Makine de bitirmiş olur. Ben biraz uyuyayım. Geleceğim ama. Biraz uyuyayım, söz geleceğim. Tamam, öleceğim ya. Yemin ediyorum öleceğim. Ben galiba bu vlogu daha ilerletemeyeceğim. Çünkü gerçekten çok kötüyüm. Belki bu kız ne derdinde diyebilirsiniz. Bir de niye pipetle su içtiğimi de sorabilirsiniz. Çünkü lık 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 su ne yazık ki içemiyorum bu mide ameliyatından sonra. Boğazlarım korkunç acıyor. Uyuyorum, uyanıyorum. Bana mısın demiyor. Evi temizleyecektim ama mümkün değil. Evi ay, temizleyemem. Bu çok kötü bir hastalık. Uyuyorum, uyanıyorum. Tekrar uyumak istiyorum. Ama kalkmam lazım. Bilmiyorum nasıl olacak. Saat şu an altı on sekiz. Çamaşır makinesi durdu. Bu çorbaları pişirmiş, çorbayı pişirmem lazım. Bilmiyorum. Ben biraz daha yatayım. Sonra karar vereceğim inşallah. Ya hak deyip kalktım. Yoksa ben bugünü bitiremeyeceğim. Evi süpüreyim, sileyim. Ee, bunları neden yapacağım? <coughs> Özür dilerim. Çok aşırı boğazlarım acıyor. Çünkü bitirmem gerekiyor. Haftada iki kere ev silip süpürüyorum. Bu şekilde. Haydi o zaman ay, başım dönüyor. <laughs> Evi süpürelim, Allah korusun ölürüz mü ölürüz. Biri gelir de yani hani temiz olsun. <laughs> Bilmesinler bu kız ne kadar pis. Ee, hastayken sizi bilmem siz ne yaparsınız ama benim bu cildi de artık yeter, yatmayı hiç sevmiyorum ben. Kaç saattir uyuyorum, açılmadı gitti uykum. Hemen bir cilt maskesi yapayım dedim. iki üç kere yüzümü yıkarsam kendine gelir diye düşünmek istiyorum. Ben çünkü hastalık halini hiç sevmiyorum. Bu arada bu maskeyi sürüyorum. Benim üçüncü kullanışım. Paket olarak değil. E, ürünü üçüncü kullanışım. Ne iyi ne kötü, kaşıma da sürdüm. İşte hastayken bunu sevmiyorum. Yapacak bir şey yok. En azından bu cildim de kurur. Evi ben süpürene kadar. Daha yeni domatesleri közlüyorum. Unutmuşum közlemeyi. Öyle çok affedersiniz şey gibi yatmışım. Daha çiçeklerimi sulayacağım. Neyse yeterli. Bu cildimiz de kurusun. Biz işe yağ sürdüm. Arkadaşlar görün. Neyse artık orada saklanacak bir şey yok.
Deniz kızlarına bayılıyor.
E, bunları <coughs> sermek istiyorum.
Dünya üzerinde başına gelebilecek en harika şey olduğunu düşünüyor.
Bunları ben Madame, Madame Coco'dan mı almıştım?
Sınırsız kızlar. Deniz cennette gibi.
English Home'dan ikisinden birini aldım. Şimdi bunları serelim.
Senaryosunu yazsam kimse inanmazdı.
Şimdi ben saçımı yağladım. Bunu ne yazık ki size göstermeyi unuttum.
Kurgu bu derlerdi.
Ama şimdi bu köpük maskeyi yapacağım. Sirozu uyguladıktan sonra yıkadım.
Kızlar eski film setlerinde yer buluyorlar.
Biraz fazla tuttum galiba.
Gerçek binalar değil.
<coughs> Hastayken bakım yapmamam lazım ama kendimi iyi hissetmek istiyorum.
Üstünde çatısı bile yok.
Bu yüzden de bakım yapacağım.
Bu yüzden Melcher'a gittim.
Neden olmasın?
Terry Melcher'ın işin iç yüzünü anlayabilecek kapasitedeydi.
Bunu yayalım. Bunu da yaklaşık on dakika on beş dakika bekleteceğim.
Dedi ki, Peri, bu herifin filmini yapmalıyız.
Sonra uyku maskesi var. Uyku maskesini kedi tutmayı planlıyorum. Bu uyku maskesi değil değil mi? Hayır, köpük maskesi. Bunu yayalım bir güzel.
Yetenek Avcısı.
Şimdi her şeyi buranın üzerine attım ki mesela gelin halısını da, bunlar benim halılarım. E, bir tok adamın halısı. Böyle yapmamam gerekiyordu biliyorum ama yerleri sildim, süpürdüm, yer kurudu.
Sesi duyuyorsunuz. Pencereleri de açtım. Her şey bir havalansın, ev bir havalansın. Bu dağınık, bu hastalık havası bir gitsin istiyorum. Şimdi ben buraları toparlayacağım. Çarşafları değiştireceğim. Bunları asmam gerekiyor. Çamaşırları katlayacağım. Devam edelim. Yüzümde köpek maske var, korkmayın.
Aktörün ve stüdyodan ne çıkacağını bilmem lazım.
Şu an ışık yansıyor. Bunu izliyorum. Ne izlediğimi göstereceğim.
Benim işim bu.
Manson vakasını.
Ve dedi ki seninle
Şöyle. Daha önce söylemiştim böyle şeyleri, böyle belgeselleri çok seviyorum diye. Ben <coughs> çamaşırları katlarken, daha doğrusu burayı düzenlerken arkadan da bu çalacak. Şimdiden söyleyeyim. Şöyle. Ya bunu biliyor musunuz? Çok vahşice bir şey ya. Ama çok korkarım böyle şeylerden ama işte merak. Devam edelim.
ne yapabilirim bilmiyorum.
Şu maske.
Ve Charlie'nin beyninde şok etkisi yarattı. Çünkü
Ertesi gün motorcular tekrar gelip paralarını geri istediler. Söylediklerine göre mal hepsini hasta etmişti. Ve muhtemelen halüsinasyonlardan hoşlanmadılar. Beni tehdit ettiler ve boğazıma bıçak dayadılar. Tek çare Gary'nin parayı geri verip vermeyeceğini görmekti. Ona silah çektim. Ve bana ve bu senin problemin dedim. Gelip sebep olduğun şeyle sen uğraş. Yanıtı ben ne yapacağımı en az onun...
Neden onu öldürmek zorundaydın ki? Kafamı kurcalayan bu.
Duvardaki siyasi domuzcuk yazılı pati izini kim yazdı hatırlamıyorum. Herkesin arardı. Gary'nin ölümünden Black Panther'ın sorumlu olduğunu göstermek gibi
Ve küllerimi ormana saçın. Aklıma takılan bir kronoloji olmuştu. Tutuklanıyorsun, hapse atılıyorsun ve ertesi gün tek
Charlie onu vurduğunu düşünüyordu. Birinin onu ispiyonlayacağından korkuyordu. En çok korktuğu kişi de Tex Watson'dı. Charlie'nin Span çiftliğinde yaşayan ailesinin
Ve ona öyle dedi. Bana masal anlat.
Buzdolabının kapağına da darma duman yazmış.
Şükür mutfağa geldik. Şimdi size bir şey göstereceğim. Airfryer'de ben ne yaptım?
Börek. Tadını bilmiyorum nasıl. Umarım güzel olmuştur. Ee, üstünü on dakika, arkasını on dakika iki yüz derecede pişirdim. <coughs> Airfryer'de yapamayacağım hiçbir şey yok. Anladım. Bir tek bir keki denemek istiyorum nasıl olur diye. Şimdi ben bunun tadına bakalım beraber isterseniz, merak ediyorum nasıl olmuş diye. Şöyle göstermek istiyorum size, hala sıcacık. İçi sanki pişmemiş gibi geldi bana ama çok sıcak. Aslında içi pişmiş. Ben şimdi sararken şöyle bir hata yaptım. Ee, ortaya koymadım. Yuvarlak halinde sardım. Aslında niyetim gül böreği yapmaktı. Ee, ancak ne olur kestiremedim. O yüzden ne yazık ki böyle oldu. Ama tadı oldukça lezzetli. Sadece biraz kayış gibi. <clears throat> Hızlı yedim, midem ağrıyacak. Size söyleyeceğim. Kamera karşısında yemek yemeyi hiç sevmiyorum. Hızlı yedim ki size söyleyebileyim diye, şimdi midem acıyacak. Neyse. Ee, eğer daha önce herhangi bir şekilde börekte bir fırın yap, börekte fırın, fırında börek yaptıysanız, evet birazcık yoruldum. Onun vermiş olduğu etkiyle beraber konuşamıyorum. Aslında bir saattir iş yapıyorum. Çok uzun saatlerdir iş yapmıyorum. Bir an önce bitsin ve yatmak istiyorum. Sıcak bir duş almam gerekiyor. Ee, eğer fırında börek yaptıysanız o lezzete sahip olabiliyorsunuz. Sadece şu şöyle, nasıl anlatsam ki, bu fanlı fırınların böyle bir özelliği var. Aynı airfryer'lerin fanlı fırın mantığında olduğu için. Buna dikkat ederseniz oldukça lezzetli olur. Ben bunu mutlaka yapımını size tarifini göstereceğim. Ama bugün değil, biraz daha kendimi iyi hissettiğim gün olacağına söz verebilirim. Sıcak sıcak bir domates çorbası içelim. Ardından bir tane tavuk yemeği pişiriyorum. Biraz geç saatler oldu, farkındayım. Ee, ancak yarın Allah nasip ederse oruç tutmayı düşünüyorum. Bu yüzden bu saate bıraktım yemeğimi ki hani iftar niyetine olsun diye tadına da bakalım istiyorum. Bu çorbanın her şeyi iyi güzel, üzerine kaşar koyuyor. O biraz yerken çirkin bir gör- görüntü oluyor. Ee, bu şekilde. Tadı çok güzel olmuş. Çünkü niye? Ben yaptım. İnsan kendi yaptığını kötü der mi? Hayır dememeli. Şimdi bunu içeceğim. Etrafı biraz toparlayacağım. Duşa gireceğim. Sonra tekrar gördüğünüz gibi yüzüm gözüm kızarmaya ve ateşim çıkmaya başladı yine. Videoya veda etmek istiyorum. Saat şu an dokuza geliyor ve galiba uyumam gerekiyor. Aslında niyetim saçlarımı kurutup yatmak. Umarım bunu yapacak enerjim olur. Ben en son Covid zamanı böyle olmuştum.
O zaman ben veda edeyim. Gideyim yatayım. İlaç almam gerekiyor. Biraz ilaç içeyim. Niyetim aslında bu yemeği yiyip ilaç alıp yatmak. Ama şu an bilmiyorum nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok. Sadece veda etmek istedim çünkü veda edemiyorum. Ertesi güne kalıyor. Unutuyorum. Unutuyorum. <laughs> Unutmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu hasta halimi çektiğiniz için. Sizinle beraber aslında bambaşka bir video yapmak niyetindeydim. Dediğim gibi bugün ayın <coughs> daha doğrusu benim ameliyatımın birinci yılı. Bununla ilgili minik bir e, konuşma yapmak istemiştim. Ancak e, beklediğim gibi olmadı. Hastalık beni perişan etti. Olsun, vardır bu işte bir hayır diyelim. Yatalım, uyuyalım, birazcık su içeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Öpemiyorum sizi. Hastalığımı bulaştırabilirim. Ama hastalığımın geçtiği zaman bol bol sevgi pıtırcı olacağım. Garantisini verebilirim. Dikkat edin kendinize.